Kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi sözleşmesi ya da bilinen adıyla İstanbul Sözleşmesi, Türkiye'nin de içinde yer aldığı Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmesi'dir.
Edirne Roman Eğitim Gönüllüleri Derneği Yönetim Kurulu Üyesi ve Sekreteri Gamze Kesermiş, İstanbul Sözleşmesi hakkında açıklamalarda bulundu. İstanbul Sözleşmesi'nin kadının yanı sıra çocukların da korunmasını içerdiğini söyleyen Kesermiş, yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanlığı tarafından fesih kararı, kadın ve çocuklara yönelik yasal hakkın gaspıdır. Karar endişe verici olduğu kadar siyasi kaygıları da beraberinde getirmiştir dedi.
Sözleşme toplumsal cinayet, cinsiyet dengesizliği ve güç ilişkilerindeki mevcut duruma dayalı şiddet mağdurlarından kadına ayrıca dikkat çekmekle beraber çocukların korunmasını da içermektedir. yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanlığı tarafından fesih kararı kadın ve çocuklara yönelik yasal hakkın gaspıdır. Karar endişe verici olduğu kadar siyasi kaygıları da beraberinde getirmiştir. İnsan hakları ve eşitlik kavramına uymayan, kadını yok sayan anlayışlara bakıldığında, ölen kocasının yerine kardeşiyle evlendirilme geleneğini, tercihine göre değil başlık parasına göre evlendirilme geleneğini, karşılıklı kardeşlerin evlendirilmesini sağlayan derder geleneğini, karnından sıpayı sırtından sopayı eksik bırakmayacaksın geleneğini, namus cinayeti geleneğini gibi örnekleri çoğaltmak mümkündür. Tüm bu anlayışların tamamı kadını ikinci sınıf düzeyde tutmak, insan hakları, temel haklardan yoksun bırakmaktır. Fesih kararı, kadının toplumdaki statüsünü koruma ve kadına yönelik her türlü şiddetle mücadeleyi ortadan kaldırmak, kadının statüsünü yok saymak, sekiz Nisan Dünya Çalışan Kadınlar Günü'nü anlamsız ve değersiz kılmaya yönelik çabalardır. Fesih kararı, kadının toplumdaki statüsünü koruma ve kadına yönelik her türlü şiddetle mücadele edilmesinin önünü kapan-, kapatmıştır. Uluslararası bir sözleşmenin meclis kararı olmadan yok sayılması, hukuki tartışmalarının yanında siyasi iktidara yönelik güveni sarsmaktadır. Türkiye, güven bulanımından süratle kurtulmak zorundadır. Toplumsal kutuplaşmayı daha da derinleştiren İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararından dönülmesi, toplumsal huzura fayda sağlayacaktır. Kadınlarımız aile içi şiddete maruz kalmamalı, yakınlarının gözleri önünde katledilmemelidir. Çocuk istismarlarının önü açılmaması gerekir. Kamu vicdanı derin yaralar almadan fesih kararından vazgeçilmelidir.
Edirne Kent Konseyi Yürütme Kurulu Üyesi Edirne Roman Eğitim Gönüllüleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Turan Şallı, ülkemizde siyasi kaygıların yanında ekonomik sıkıntılar da devam ediyor dedi.
E, kararlar derin bir siyasi kaygıları da oluşturmaktadır. Bu derin siyasi kaygıların yanında
İstanbul Sözleşmesi hakkında açıklamalarda bulunan Şahide Ağaoğlu, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması düşünülemez, tartışılamaz. Yaşam haklarımızı kimse elimizden alamayacak ifadelerini kullandı.
İstanbul Sözleşmesi'nin feshi kelimesi bile o kadar e, zor ve acı ki hukuksal olarak da e, doğru olmadığını iki gündür bütün Türkiye'de kadınlar, kadın hareketi, bütün hukukçular söylüyor. Bunun için durdurması için iptal yok hükmünde dediğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin feshi olayını Türkiye'nin her yerinde duyuruyoruz ve hep beraber bu yasaya hiç uymayan, hiçbir insan haklarına uymayan, sadece kadının yaşam hakkı anayasası dediğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması düşünülemez, tartışılamaz. Bunu hep birlikte Türkiye'nin her yerinde söyleyeceğiz. Sonuçlarını da göreceğiz. Buna asla izin vermeyeceğiz. Yaşam hakkımızı kimse elimizden alamayacak.